Ümmetin ihtilafı, yani cemaatler, cemiyetler, farklı fikir ve düşünceler, farklı telakkiler, mezhepler, meşrepler, tek din, tek kitap, tek peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama sahabeden bu tarafa öyle farklı cemaatler, öyle farklı cemiyetler, öyle farklı mezhepler, öyle farklı meşrepler. Evet gelmiş ki insanlar bunları düşündükçe bir menbadan kaynaktan içen, bir güneşten istifade eden, aynı suyu kullanan bu Müslümanlar niye ayrı ayrılar? Niye farklı farklılar? Bu farklılığın esas sebebi, hikmeti nedir? Evvela Cenab-ı Hak hiçbir varlığı aynı yaratmaz. İşin temelinde fıtrat var. Cenab-ı Hak bir şeyi iki defa yapmaz. Tek yapar, orijinal yapar. Bu insanlar için de böyledir. Hayvanlar için de böyledir, affedersiniz. Bütün varlıklar için böyledir. Her bir atom kendine ait özellikle yaratılır. Aynı cinsten aynı atom yüzde yüz birbirine benzemez. Allah bir karıncayı bir defa yaratır. Hangi cinsten olursa olsun. Aynısından bir daha yapmaz. Bunları temel bilgi olarak aktaralım. Risale-i Nur'un hakikatlarıdır bunlar. Yerlerinden okusak zaman geçer. Kısa cümleler, vecizeler içerisinde size intikal ettirelim ki konuyu anlayalım. Her bir insanın siması kendine özeldir. Organları kendine özeldir. Saçı kendine özeldir. Huyu özeldir. Anlayış, endişe, vesvese, korku, muhabbet aynısından iki defa olmaz. Herkese bu özellikler ayrı ayrı mizanda, ayrı ayrı ölçüde verilmiştir. Dolayısıyla bütün mahlukatta ne yaratılmışsa orijinaldir, ferttir. Cenab-ı Hakk'ın kendisi fert, ferdaniyeti, vahdaniyeti, ehadiyeti olduğundan yarattığı her bir mahlukata bu ferdaniyeti, bu birliği koymuştur. Kendisinin eşi benzeri olmadığı gibi yarattığı bir varlığın da eşi, benzeri, misli yoktur. Peki böyle yaratılan insanların tamamının, hepsinin bir mezhepte, bir mezhepte, bir meşrepte, bir cemaatte, bir cemiyette topyekün gitmesi mümkün mü? Hayır. Mümkünatı yoktur. Ancak bu tevhidi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağlamış. Peygamber Efendimiz'e kadar Aleyhisselatü Vesselam insanların bu kültür, ilim, fazilet, fıtrat farklılıkları için Cenab-ı Hak yüz yirmi dört bin nebi göndermiş. Bu peygamberlerin çokluğu insanların mizaç farklılıklarından, kültür farklılıklarından ileri geliyor. Bütün bunların gönderilmesi insanları belli bir seviyeye getirmek içindir.
İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri nasıl üniversiteye hazırlanıyorsa, üniversiteye gelen talebeler artık sınıflarda değil, amfilerde, beş bin kişilik, on bin kişilik amfilerde bir hocayı dinlemeye, bir hakikattan ders almaya, aynı ortamda beraber bulunmaya liyakat kesbediyorlarsa, Cenab-ı Hak da peygamberleri göndere göndere aleyhisselam bütün insanları bir amfide toplamaya, yani bir dünya amfisinde bir peygamberden istifade etmeye, bir kitaptan medet almaya uygun hale getiriyor. Bu Peygamber Efendimiz'e mahsustur. Bu Kur'an-ı Kerim'e mahsustur. Bu İslam dini için geçerli bir kaidedir. Diğer dinler, diğer peygamberler ve kitaplar tüm insanlığı kendi çatısı altında toplamaya liyakate haiz değildir. Olsaydı onlar ahir zaman dini, ahir zaman peygamberi, ahir zaman kitabı olurlardı. Peygamber Efendimiz dahi aleyhissalatu vesselam, alemin peygamberi, mükevvenatın peygamberi olmakla beraber, şu Kur'an-ı Kerim kainatın kitabı olmakla beraber, bu din en mükemmel, en ikmal edilmiş bir din olmakla beraber ana hatlarda insanları bir araya getirmiş, teferruatta yüzde yüz insanlar bir araya gelemeyeceğinden dolayı Cenab-ı Hak mezheplere, meşreplere, cemaatlere, tarikatlara, kelam alimlerine, felsefe kanallarına müsaade etmiş. Bu bizim için rahmettir. Ümmetimin ihtilafı rahmettir, bu demektir. Bütün insanlar yüzde yüz bir çeşmeden, bir kanaldan, bir zattan istifade etme liyakatında, özelliğinde olamayacağından dolayı, böyle çapta, vasıfta bir insan, bir kitap, bir terbiye vuku bulamayacağından dolayı Cenab-ı Hak meşrepleri ve meslekleri, mezhepleri ayrı ayrı yapmakla tüm insanlığı farklı çeşmelerden, farklı nimetlerden, farklı hakikatlardan istifade etme yolunu açmış. Bu bizim için büyük bir nimettir. Tedavilerin farklılığı gibi. Bütün insanlar aynı şekilde, aynı doktor tarafından, aynı tarzda, aynı ilaçla tedavi olur mu? He? Olmaz. İlaçlar bir hayırdır, ilaçlar bir haktır ama bu hak herkese göre değişir. Su içmek helaldir. Ameliyattan çıkmış bir hastaya nedir? Haramdır tıbben. İçti mi götürür adam. Göçükten çıkmış, bir hafta göçükte kalmış depremde. O insana su haramdır. Nece haram? Tıbben haramdır. Su helal mıdır, haram mıdır? Neye göre abi? Neye göre?
Meşrebin ne? Şeker hastasıyım. Sana vacip, bol bol iç. Sen yeni ameliyatı, sana yasak ve haram. E su helal mı haram mı? Neye göre? Hangi meşreptensin? Suyu bile kullanmanın insanlara göre neyi var? Hükmü var. Penisilin tıbbın harikasıdır. Mikrobik hastalığa maruz kalan bir adam için penisilin nedir? Değil mi? Çok mükemmel bir ilaçtır. Ama alerjisi olmayan mezhebe. Doktor penisilin yazarken nedir? Hangi mezheptendir? Yani alerjin var mı? Sınıfın ne? Benim şu gruba alerjim var. Onu yazmaz. Yazdı mı ona ilaç ne olur? Zehir olur. Alerjisi yoksa tıbben ona vaciptir. Çelik gibi adam ayağa kaldırır. Penisilin helal midir, haram mıdır? Veya farz mıdır, haram mıdır? Neye göre? Bitti. İlaçlar böyle, elbiseler öyle. Mesela yemekler öyle. Yeter ki menbaı kaynağı helal olsun. Şimdi Hazreti Ömer'e sormuşlar radıyallahu anh. Ben demiş ashabın ittifakına şaşarım. İhtilaf etmeleri lazım. Niye? Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam huyunu, ahlakını, faziletini, kemalatını, ilmini, irfanını, marifetini, meharetini tüm insanlığa bir adam nakledemez. Buna kimsenin gücü yetemez. Ne olacak? üç yüz binden ziyade sahabe olacak. Her biri bir özelliğine varis olacak. Onlar insanlığı ayakta tutacaklar. Efendimizin şahs-ı manevisini bir sahabe, on sahabe, yüz sahabe ne yapamaz? Temsil edemez. Onlar da farklı farklı olacak. Şimdi esnaflar, bakkalı var, kasabı var, terzisi var, he? Mühendisi var, hakimi var, savcısı var, siyasetçisi var, işçisi var, neyse. Hepsi ayrı ayrı iş yapıyor. Ya aynı memleketin adamıyız. Ne olsun şimdi? Herkes terzi mi olsun? Kim elbiseyi giyecek? Diğer işlere kim bakacak arkadaşlar? Şimdi sanattaki ihtilaf rahmet mi değil mi? Sesiniz çıkmıyor. Rahmet ya. Herkes kasabı, eti kime satacağız arkadaşlar? Herkes farklı farklı iş yapacak ama kimse kimsenin ayağına çelme atmayacak. Kasaplar bakkalların aleyhine yürüyüş yapmayacak. Niye? O da bir alanı dolduruyor. Bir insan vücudunda kaç çeşit organ ve aza var? Gözün yeri ayrı, işi ayrı, şekli ayrı, kulağınki apayrı. Böyle olmaz. Niye? Madem insanlar tek sütle besleniyor, annenin sinesinden gelen süt iki yıl çocuğa yetiyor mu, yetmiyor mu? Tek gıda, tek gıda, süt. Tek gıda bu kadar organ nasıl oluyor ya? E ne olsun? Tek bir göz olmuş, göz mü olsun altmış kilo, yetmiş kilo? otuzar kilo iki tane kulak mı olsun? Ona insan denir mi? Menba kaynak aynı, organlar farklı. Allah'ın işi böyle.
Göz olacak, kulak olacak, burun olacak. Kulaklar, burunlar, boğazlar birbirlerinin aleyhinde olmayacaklar. İnsana hizmet edecek. Amaç bir olacak. Bütün bitkiler ışığını nereden alıyor? Tek bir güneşten. Terbiyesi tek bir topraktan, tek hava, tek su kullanıyor. Niye farklı farklı açıyor? Ne kadar alakasız, hiç birbiriyle alakası olmayan nebatat, bostan, gülistan ne yapıyor? O topraktan çıkıyor. Ne olmalıydı madem tek toprak, tek su, tek hava, tek ışık, hep portakal mı olmalıydı? Limonun vazifesini görmez ki portakal. Ispanağınkini hiç görmez. Bunlar da ihtiyaç. Misalleri bol bol veriyorum ki mesela aklımıza yatsın. Aynı topraktan beslenen nebatat binlerce çeşit açıyor da birbirine benzemiyor da. Aynı dinden, aynı kitaptan, aynı peygamberden istifade eden, eden ümmeti Muhammed niye aynı açsın? Felsefeciler olacak, kelamcılar olacak, değil mi? Tasavvufçular olacak. Onlar aralarında kollara ayrılacak. Çiçekler dedin mi kaç çeşit? Meyveler dedin mi kaç çeşit? Sebzeler dedin mi kaç çeşit? Bunu nebatata yakıştırıyoruz da insana niye yakıştırmıyoruz? Mezhepler olacak, meşrepler olacak, kültürler, asırlar, anlayışlar farklı olduğu müddetçe meşrepler bir olmaz. Herkes istediğinden içecek. Nasıl gıdaların farklılıkları insana keyif veriyor? Herkes fasulye yemez ki. Kimisi de ıspanak yer. Aynen bunun gibi. Cenab-ı Hak tüm insanlığı İslamiyet'ten istifade ettirme adına İslam'ı temsil makamında tarihlerden bu tarafa, eskiden bu tarafa kelamda, tasavvufta, felsefede, hakikatte neyse binlerce yol açmış. Hepsi de doğru. Gayede ittihat lazım. Yolda ittihat lazım olmadığı gibi caiz de değil. Bütün organlar insan ruhuna hizmet ettiği gibi bütün cemiyetler, cemaatler, bütün tarikatlar, bütün tasavvuf hepsi İslam'a hizmet ediyor. Bir ev sırf antreden olmaz. Sırf mutfaktan olmaz. Sadece salondan olmaz. Hepsinin müştemilatına ev denir. Bir ev aldısının hepsi içinde mevcuttur. İslam dediğimiz zaman tarihten bu tarafa dini mübin İslam'a hizmet etmiş ne kadar kuruluş ve cemiyette cemaat varsa yeter ki ehl-i sünnet vel cemaat itikadından sapmasın. Meşrep ve meslek farklılıkları bizim için büyük bir nimettir. Çünkü insan sevdiğinden istifade edecek. Oraya mizacı uymaz da buraya uyar. Tasavvufa uymaz da kelama uyar. Kelama uymaz da felsefeye uyar. Yeter ki İslam'ın çatısı altında metot farklılıkları olmalı. İnsanlar da bunlar hakkıyla istifade etmeli. Şimdi ümmetimin ihtilafı rahmet budur.
Ümmetin ihtilafı rahmettir. Bu rahmet nasıl zahmete dönüyor? Mesele bu. Biz Nur camiası olarak onlarca fraksiyon olabilir. Okuyanı, yazanı, izah edeni hepsi camianın altındadır. Yeter ki üstadın kırmızı çizgilerine dikkat etsin. Yeri gelir okursun, yeri gelir yazarsın, yeri gelir ihtiyaca binaen izah edersin. Hepsi de caizdir. Ama sadece yol budur demek yanlıştır. Sadece kuru fasulye yemek caizdir. Diğerleri yasaktır. Böyle bir şey yok. Olamaz. Evet, bütün nebatat topraktan çıkıyor ama yol lalelerin yoludur. Lahanalar bir şeye yaramaz diyemeyiz. Allah ihtiyaca binaen onları ayrı ayrı çıkarttığı gibi ümmeti Muhammed'in ihtiyacına binaen de mezhepler, meşrepler, tarikatlar, tasavvuflar binlerce olur. Bazen bir adama bir tasavvuf olur, bir adama. Kim? Muhittin Arabi Hazretleri. Tek yol açmış. Yalnız gitmiş. Arkasından bir Allah'ın kulu gidememiş. Onun yolu da yoldur. Patika yol gitmiş, izini de kapatmış. Arkamdan kimse gelmesin demiş. Peygamber gelmiş, hiç ümmeti yok. Peygamber gelmiş, üç ümmeti var, beş ümmeti var, on bir ümmeti var. Arkadaşlar, peygamber gelmiş, bütün alem onun ümmeti olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu rahmet zahmete nasıl dönüyor? Zaten Cenab-ı Hak öyle buyuruyor, ben sizi taife taife, millet millet, he, kabile kabile yaratmışım. Ta ki birbirinizi tanıyasınız. Ya bir araya gelmenin yolu farklılıktır ya. Bir araya gelmenin yolu ihtilaftır. O benden farklı olacak ki ben onu merak edeyim de bir araya geleyim, sanatımı birleştireyim, maharetimi birleştireyim, değil mi? Ne çıksın? Enerji çıksın, sinerji olsun. Almanlar Türklere benzemeyecek, Türkler diyelim ki İngilizlere, o Araplara benzemeyecek ki o milleti, medeniyeti ben merak edeyim. Ben bilsem ki bütün insanlar benim gibi yaşıyor, benim gibi düşünüyor. Ben niye seyahat edeyim? Niye ticaret edeyim? Niye orayı ziyaret etme ihtiyacı hissedeyim? Medeniyet çöker. Hayvanların medeniyeti yoksa sebebi farklılıkları olmadığından dolayıdır. Cenab-ı Hak insanları farklı farklı yaratmışsa, aralarına hesap edemeyeceğimiz kadar mesafe farkı koymuşsa amacı insanlık namı hesabına murad ettiği maddi ve medeniyetin ortaya çıkması, zuhur etmesidir. Hani arıların medeniyeti? Hani tavukların medeniyeti? Yok. E bu insanlar bu, bu neticeye, dünyanın bu haline farklılıkları bir araya getirmekle çıkarttılar. Bu da bizim için nimettir.